Florya Metin Oktay tesislerinden herkese mutlu günler diliyorum sevgili seyirciler. Avrupa Ligi'nde Galatasaray'ımız yarın akşam İsveç'te Malmö ile karşı karşıya gelecek ve o mücadele öncesindeki son antrenmanımızı Florya Metin Oktay tesislerinde gerçekleştiriyoruz. Bu son çalışmamız olacak. Bugünkü antrenmanın ardından saat on altı sıralarında da Türk Hava Yolları'na ait özel bir uçakla direkt olarak İsveç Malmö'ye gidecek takımımız. Tabi orada basın toplantısı da olacak. Yarın akşam da saat Türkiye saatiyle yirmi kırk beşte iki takım karşı karşıya gelecek sevgili seyirciler. Onu da aktarmış olalım sizlere. Bu son çalışmanın ardından gerçekleşecek on beş dakikalık bölümü basına açık olarak yapılacak antrenman sonrasında kameralar kapatılacak tabii ki ve son taktiksel çalışmaya geçilecek. Biz de Galatasaray'ımızın resmi YouTube kanalından canlı olarak sizlerle bu antrenmanı paylaşıyoruz. Şu anda uzak noktada ısınmaya başladı oyuncularımız. Biraz istatistiksel bilgileri de aktaralım antrenman sırasında. UEFA Avrupa Ligi'nin altıncı hafta mücadelesi Galatasaray ile Malmö arasında oynanacak. Sonrasında iki maçımız kalıyor Avrupa Ligi'ni en azından ilk etabı tamamlamak adına yedinci ve sekizinci maçlar Dinamo Kiev ve Ajax maçları olacak. Kiev maçı içeride, Ajax maçı ise deplasmanda olacak. UEFA Avrupa Ligi'nde yeni statüyle lig usulünde üç galibiyetimiz, iki beraberliğimiz var. on bir puana sahibiz ve averajla ligin dördüncü sırasında Galatasaray'ımızın, Galatasaray'ımız. Malmö ise bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı ve toplamda üç puanla ve averajla ligin otuzuncu sırasında sevgili seyirciler. Tabii Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi'nde bu sezon P A O K'u üç bir, Elfsborg'u dört üç, Tottenham'ı da üç iki mağlup ederken R F S ile iki iki, A Z Alkmaar'la da bir bir berabere kaldı. Malmö ise tek galibiyetini Karabağ karşısında iki birlik skorla elde etti. Onlar Rangers'a iki sıfır, Olympiakos'a bir sıfır, Beşiktaş'a iki bir ve Ferencvaros'a da dört birlik skorlarla yenildi.
Tabii Avrupa Kupalarında üç yüz yirmi üç maça çıktı Galatasaray'ımız. Yarın akşamki mücadele üç yüz yirmi dördüncü maç olacak. Bu maçlarda yüz on altı kez sahadan galip ayrılan taraftı Sarı Kırmızılılar ve dört yüz kırk iki gol kaydetti. UEFA Avrupa Ligi özeline baktığımızda ise yüzüncü maç olacak Malmö maçı. Özel bir maç. doksan dokuz kez sahaya çıktık UEFA Avrupa Ligi'nde ve kırk galibiyet aldık. yüz elli dokuz kez de gol sevinci yaşadı Sarı Kırmızılılar. Teknik direktörümüz Okan Buruk'un Avrupa karnesine bakacak olursak eğer, Avrupa Kupalarında yirmi bir maç yaptı teknik direktörümüz Okan Buruk. Şampiyonlar Ligi grup ve elemelerinde on dört, Avrupa Ligi'nde de yedi olmak üzere oynadığı karşılaşmalarda on kez galip gelen taraftaydı teknik direktörümüz Okan Buruk. Tabii eksikler söz konusu sevgili seyirciler. Statü gereği Roland Sallai bu maçta olamayacak. Son oynadığımız maçta Sivasspor mücadelesinde sakatlanan Barış Alper Yılmaz ve Osimhen'in de tedavileri devam ediyor. Tabii Mauro Icardi ameliyat oldu. Onun da tedavi süreci devam ediyor iyi şekilde. Kaan Ayhan özel çalışmasını sürdürüyor sevgili seyirciler. Aynı şekilde İsmail Jakobs ve Yusuf Demir de yine aynı şekilde tedavilerin ardından özel bireysel çalışmalarına devam ediyor. Abdülkerim Bardakçı dün ilk kez takımla birlikte çalışmadaydı. Bugün de yine takımla birlikte antrenmanda yer alıyor Abdülkerim Bardakçı'nın. Tabii kamp kadrosunda olup olmayacağını da önümüzdeki saatlerde göreceğiz. Galatasaray'ımızla Malmö arasındaki mücadeleyi İngiltere Futbol Federasyonu'ndan John Brooks yönetecek. Yardımcılıklarını Simon Bennett ve Daniel Robertson yapacak. Dördüncü hakem de Darren Bond olacak İngiltere Futbol Federasyonu'nda.
Tabii Galatasaray'ımız bu sezon Avrupa'da on yedi maçlık bir seri yakaladı. Daha doğrusu hem Avrupa hem lig anlamında söyleyelim. En son İsviçre takımı Young Boys'a kaybettikten sonra mağlup olmadı Galatasaray'ımız. Sarı Kırmızılarımız on ikisi Süper Lig'de, beşi de Avrupa Ligi olmak üzere toplam on yedi maçta on üç galibiyet elde ederken dört kez berabere ayrıldı. Önemli bir rekora ve başarıya imza attı Galatasaray'ımız. Az önce Okan Buruk hocamızın Avrupa karnesini aktarmıştık. Galatasaray'ımız da Ajax'la birlikte en golcü takım UEFA Avrupa Ligi'nde oynadığı beş karşılaşmada on üç gol kaydetti Sarı Kırmızılılar ve bu performansıyla da Ajax'la birlikte en çok gol atan takım konumunda yer alıyor. Tabii Sarı Kırmızılılar'da Yunus Akgün attığı dört golle de Avrupa'da takımının en skoreri olarak yer alıyor ve gol krallığı yarışında da ikinci sırada. Bir başka zirvedeki isimse Dries Mertens. Belçikalı futbolcu da dört asistle bu alanda zirvede yer alıyor. Galatasaray'ımızla Malmö UEFA organizasyonlarında bugüne kadar hiç birbirine rakip olmadı. Takımları, takımımız İsveç takımlarıyla sekiz kez mücadele etti. Bu süreçte Östersunds, Helsingborg, Göteborg, A E K ve Elfsborg'la karşı karşıya geldik. sekiz kez mücadele ettik sevgili seyirciler ama Malmö ile ilk maçımız olacak. Yarın akşam Türkiye saatiyle yirmi kırk beşte başlayacak maç. Oyuncularımız iki gruba ayrıldılar. Şimdi pas çalışması gerçekleştiriyorlar. Şu anda ilk ekibi sizlerle buluşturuyoruz. Diğer ekip de hemen sahanın diğer noktasında pas çalışmasını gerçekleştiriyor.
Bugünkü tabii antrenman sonrası neler yaşanacak onu da aktaralım. Dediğimiz gibi saat on altıda Türkiye saatiyle futbol takımımız İstanbul'dan direkt olarak Malmö'ye uçacak ve gittikten sonra da yerel saatle yirmi, Türkiye saatiyle yirmi ikide teknik direktörümüz Okan Buruk ve bir oyuncumuzun katılacağı yeni Malmö stadında basın toplantısı olacak. O basın toplantısını da canlı olarak Malmö'den sizlerle buluşturacağız. Tabii yarın yine gün boyu Malmö'den detayları aktaracağız. Maç saatinden önce de özel yayınlarla ve maç sonu yayınlarıyla da yine Galatasaray'ımızın resmi YouTube kanalından canlı yayınlarla karşınızda olacağız. Tabii dün Turkuaz Media Center'da spor zirvesi vardı ve orada Galatasaray'ımız da ödüllere damgasını vurdu. En iyi sağ stoper ödülü şu anda antrenmanda da yer alan Davinson Sanchez'e verildi sevgili seyirciler. Geçen sezonki şampiyonlukta en önemli isimlerden biriydi Davinson Sanchez. Diğer grupta yer alan Abdülkerim Bardakçı da en iyi sol stoper ödülüne layık görüldü. Yine Dries Mertens de en iyi on numara ödülünü aldı sevgili seyirciler. Şu anda belki uzakta ama Mauro Icardi geçen seneki şampiyonluğun yine önemli mimarlarından biri, en iyi golcü ödülünün sahibiydi Mauro Icardi. Bunu da aktarmış olalım sizlere. Tabii en başarılı kulüp Galatasaray, en başarılı kulüp başkanı Dursun Aydın Özbek, en iyi teknik direktör Okan Buruk tüm ödüllere neredeyse ambargo koydu Galatasaray'ımız. iki sene üst üste şampiyonluğun ardından geçen sezonki başarısıyla birlikte.
Hemen bir şu bilgi de verelim. Galatasaray'ımızın başarılı stoperi Abdülkerim Bardakçı Galatasaray dergisine konuk oldu. iki yüz kırk sekizinci sayıya ve orada güzel açıklamaları, önemli açıklamaları var Abdülkerim Bardakçı'nın. İsteyenler Galatasaray dergisinin iki yüz kırk sekizinci sayısını okuyabilir ve Abdülkerim Bardakçı'nın açıklamalarını oradan takip edebilir sevgili seyirciler. Tabii hedefin Bilbao yani UEFA Avrupa Ligi'nde şampiyonluk olduğunu söyleyelim sevgili seyirciler. Hedef Bilbao başlığıyla verilen dergi açıklamasını da paylaşalım. Orada hedeflere ulaşacaklarından, golden sonra taraftara koşması, rakibe göre oynaması, Galatasaray'daki hedefleri, tüm sorulara içtenlikle yanıt verdi Abdülkerim Bardakçı Galatasaray dergisinin iki yüz kırk sekizinci sayısında. Şimdi sevgili seyirciler, antrenmanı biraz size dinleteceğiz. Yener Hoca basın mensupları konuşuyor. Ben de bir yanına gideceğim e, ve neler söylüyor az sonra sizle paylaşacağım.
Evet sevgili seyirciler, antrenmanda çünkü bitmek üzere. Az önce Yener Hoca'dan basın mensubu yaptığı toplantıdan bilgileri aldım. Hemen sizlerle paylaşayım. Az önce vermiştik sakatlıklarla ilgili. E, Jakobs'tan başlayalım. E, Aşil tendonunda bir sorun olduğunu söyledi kulüp doktorumuz Yener İnce. Saha çalışmalarında göreceğiz ve tüm hızıyla da devam ettiğini belirtti. Abdülkerim Bardakçı'nın özel iğnelerle sahada tuttuklarını, tabii maç programının çok yoğun olması, çok önemli olması nedeniyle kendisinin de riske girdiğini, risk aldığını ve daha erken döndüğünü belirtelim. Barış Alper Yılmaz'ın çok büyük, ciddi bir riskten döndüğünün altını çizdi. Dizinde bir esneme, ayak bileğinde de bir yaralanma olduğuna ve maç maç bakacaklarını söyledi. Osimhen'in de diğer ayağındaki arka adalesinde bir gerilme yaşandığını ve onun da tedavisinin hızlı şekilde devam ettiğini belirtti kulüp doktorumuz Yener İnce sevgili seyirciler. Evet, az önce kulüp doktorumuz Yener İnce'nin basın mensupla yaptığı o toplantıda, ayaküstü toplantıda açıklamalarını da canlı yayında sizlerle paylaştık. Artık antrenman yayınımızı noktalayacağız çünkü birazdan son taktiksel çalışma yapılacak. Akşam Türkiye saatiyle yirmi ikide Malmö'de basın toplantısında da yine karşınızda olacağız. Görüşmek dileğiyle efendim. Şimdi Galatasaray T V'nin resmi YouTube kanalında da U on dokuz takımımızın Samsunspor mücadelesi var. Buradan oraya sizleri davet ediyoruz. Görüşmek üzere.